Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen pis kokuyorsun ya, İkiniz de pis kokuyorsunuz.
Aa. Aa. O ne demek be?
Gelin bakayım, sizi yıkayacağım.
Aa.
Hayır.
Aa. Arkadaşlar kırmızı tavşan pis kokuyor dedi Afoş. Bir anda sizi yıkamaya götüreceğim dedi. İnanılmaz bir şey bu. O da ne? Afoş şu anda duşa giriyor. Bakalım bizi herhangi bir sürpriz bekliyor mu? Neler oluyor hayatta? Sabah olur uyanınca. Evet. Kırmızı tavşanın neyi var Afoş? Neden duşa sokuyorsun? Hey Afoş, sen kırmızı tavşanı neden duşa sokacaksın? Hey, sana bir şey söylüyorum. Afa ama konuş kızım. Yani de ki pislenmiş baba.
<laughs> Pislenmiş baba çünkü.
E tamam, ne yapacaksın yani? Yıkayacak mısın sen onu? Arkadaşlar inanılmaz, böylesini de ilk defa şahit oluyorum. Evet Afoş şu an suyun ayarını ayarladı. Aa, o da ne be? Kız öyle yıkanır mı? Suyu biraz kız kız. Kız suyu öyle olmaz. Dur ben sana yardım edeyim. O da ne ya? Al bakayım eline fışkıyı. Fışfışı al bakayım. Şunu şunu. Al bakayım bunu. Tamam mı? Şimdi şampuanını da al bakayım.
<laughs>
Güzeller güzeli şampuanını da al bakayım. Yahu kırmızı tavşan. Ya arkadaşım bu ne yapıyor böyle? Ben hiç anlamadım yahu. Arkadaşlar suyu az ayarında yakacağım. Evet dikkatli ol. Suyu açtım. Evet arkadaşlar şimdi Afoş güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi kırmızı tavşanı suluyor. Neler oluyor neler. Neler oluyor neler. Afoş bu neler oluyor? Evet inanılmaz bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben de anlamadım neler oluyor hayatta. Sabah olur uyanınca. Kırmızı tavşan mutlu musun? Ya arkadaşım benim yıkamaya gerek yok. Beni bırak lütfen Afoş. Afoş ooo. Fışı fışı kayıkıçı. Kayıkıçının küreği. Akşama fış fış. Kırmızı tavşan nasılsın? Ya vallahi ben nasıl olayım? Bu nasıl bir çocuk yahu? Her tarafımı yıkıyor yahu. Mutlu musun Afoş? Arkadaşlar köpürt köpürt iyice köpürt. Evet. Gördüğünüz gibi kırmızı tavşan kirlenmiş dedi. Hakikaten de kirlenmiş. Şuraya bakın, şu pisliğe bakın arkadaşlar. Evet Afoş şu anda çok güzel bir şekilde yıkıyor kırmızı tavşanımızı.
Efendim.
Hayır hayır ama bunu daha yıkamadın ki kızım. Bak buna baksana. Aşkım onu yıkarsın da. Şimdi bak kırmızı tavşanın her tarafı köpük. Şuraya bak. Şuralarına bak. Evet iyice durulaman lazım aşkım. O da ne ya? Öyle olur mu? Evet arkadaşlar, Afoş şu anda kırmızı tavşan pislendi dedi. Aldı tavşanı buraya getirdi. Tabi Afoş'un da eteği sırılsıklam oldu. Afoş Afoş yavaş Afoş bana sepiyorsun. Evet arkadaşlar, zorlu bir serüven. Hijyene dikkat ediyoruz değil mi kızım?
İşte koyayandım.
Hayır kurulanmadın. Getir bakayım kalbini de tavşan kardeşin. Hayır arkadaşlar, vallahi su çok sıcak. Nasıl olacak ya bu?
Hadi seni de yıkayalım, ister misin?
İsterim isterim. Oo, beni köpüklemeyecek misin? Evet arkadaşlar, yoğun şuraya bakın, eteğine bakın Afoş'un. Evet şu anda Afoş ne yapıyor? Tavşanı da şey yapıyor. Aşkım biraz istersen onu soğutayım çünkü çok sıcak, elin yanabilir suda.
Yok yapma.
Yanmaz mı? Birazcık soğutayım birazcık. Evet. Biraz da azaltayım suyu. Boşa akmasın. Evet arkadaşlar, şu anda kalp yıkama şovumuz devam ediyor. Neler oluyor? Aa, Afoş bu ne ya? Köpüğe bak. Oo, kalbe bakın arkadaşlar, ne kadar kırmızı oldu. Tavşan kardeşimiz burada hala daha kurulanmaya... Ayşem bak, gördün mü bak. Suyu sürtmezsen bak şuraya bak, hep köpük. Bunları durulamamız lazım Afoş. Neler oluyor hayatta? Arkadaşlar bu ve benzeri içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen, tamam mı? Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Burayı kapat aşkım. Şöyle yapalım. Şimdi. Evet arkadaşlar, Afoş şu anda ne yapıyorsun kızım? Köpüklüyor, köpüklüyor, köpüklüyor. Tabi tavşan kardeşin köpüğü hala çıkmış değil. Tavşanı güzel bir şekilde suyla durulamamız lazım. Çünkü her tarafı köpük. Görüyor musunuz? Burnundan, ağzından. Ya arkadaşlar bu bana ne yaptı ya? Evet şimdi suyu getir bakalım Afoş.
Çok güzel oldu.
Evet sen çok güzel oldun. Aferin sana, aferin. Afoş gerçekten teşekkür ederiz ya.
Na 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 na.
Biz pis koktuk arkadaşlar. Oyuncakların yıkama serüveni böyle devam edecek. Ancak bu serilerin devamı için bu kırmızı tavşandan başladık. Ama kırmızı tavşanın size bir haberi var. Kanalımıza abone olmayı. Afoş konuş ama bak sen de hiç konuşmuyorsun.
Videomuzu beğenmeyi
Yok hayır, normalde de konuş. De ki sizi tertemiz yapacağım. Gelin bakayım.
Sizi tertemiz yapacağım değil bakayım.
Tamam yeter. Gel şimdi onu suyu tut. Suyu tut ama bol tut, tamam mı? Getir bana. Bu tarafa doğru getir. Sen suyu böyle al. Getir şimdi. Heh. Dur bak ben şimdi sıkacağım. Sen suyu tut, tamam mı? Evet arkadaşlar, Afoş o kadar köpük serpti ki bunların yani biraz durulanması zaman alacak. Şöyle köpüğümüze bakın. Afoş ne kadar köpük çıkıyor baksana. Sen niye böyle bu kadar serptin? Ha?
Ben elimi de yıkayayım.
Ha? Sen elini de yıka. Arkadaşlar Afoş valla tut kızım, buraya tut buraya. Bebeğim tut bunu. Güzelce tut. Bu biraz durulanacak gibi değil. Çünkü Afoş çok köpük sıkmış arkadaşlar. Köpüğü vermiş, köpüğü vermiş, köpüğü. Bir de pamuklu bunlar, biliyor musun kızım? Evet iyice tut, iyice tut, iyice tut. Mis gibi yap. Tut, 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 tut. Arkadaşlar bunların bence... Afoş bu nasıl olacak kızım? Köpük de köpük. Sen o kadar köpük serpmişsin ki aşkım. Bu ne olacak be?
<laughs>
<laughs> Tut oraya, köpük tut. Buraya da tut. İyice tut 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 tut. Afoş buraya gel, tut gel. Tut bak, tut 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 tut. Tut tut tut. Arkadaşlar Afoş yoruldu ama tavşan yorulmadı. Çünkü Afoş çok fazla köpük sıktı bence.
Oo.
Ben tutayım, sen sık. Hadi.
Aa.
Hadi. Tut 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 tut. Daha şampuan serpme, tamam mı? Şampuanla tertemiz yıkama.
Oo.
Ne oldu?
Elim yandı.
Soğuk, biraz diğer tarafa al. Geç bakayım. Diğer tarafa al. Çok sıcak aşkım. Hayır.
Şimdi.
Evet. Aç suyu. Suyu aç, ondan sonra oraya bas. Bu tarafa. Biraz bu tarafa. Dur ben yapayım. Evet arkadaşlar. Evet. Aa. Az kaldı ki. Evet şu anda şöyle tutuyorum Afoş. Soğuk değil mi? Evet. Evet Afoş şu anda durulamayı yapıyor. Kırmızı tavşan iyice durulanıyor arkadaşlar. Gel bakayım buraya tavşan. Tavşan kardeş nasılsın, iyi misin? Ya iyiyim de siz ne biçim yıkadınız beni be? Konuşma lan. Evet kalbi de getir Afoş. Tavşan kardeş şu kulaklarını böyle yapalım. Kalbi de getir. Ha.
<laughs>
Oh şöyle güzelce.
Oğlum, burasını yapmadım. Bak pamuk burası.
Tamam.
Hayır hayır, öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma kızım, her tarafın su olur. Evet arkadaşlar, tavşanımızı duruladık. Afoş suyu kapat. Tavşanımızı şu an duruladık. Kanalımıza abone olmayı, şimdi kurutacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bunu yapmadık. Aa.
Görüşmek üzere.